Hayırlı bayramlar kıymetli dostlar. Bayram günlerindeyiz. Bayram demek, sevinç demek, neşe demek, sevinçli olmak, sevmek, sevilmek demektir. O halde gelin beraber olduğumuz kişilere sevgiyle yaklaşalım. Kim olursa olsun. Etrafımıza sevgi yayalım. Ve unutmayalım ki yaşlılarımız var, çocuklar var, gençlerimiz var, kimsesizler var. Bütün bunlara sevgiyle yaklaşalım. Her birinin sevgiye ihtiyacı var. Ve bayram vesilesiyle dostluklarımızı pekiştirelim. Kıymetli dostlar, Allah inanan gönüllere sevgi koyandır. Madem ki inanıyoruz, madem ki müminiz, o halde sevmek zorundayız. Bakınız Rabbimiz ne buyuruyor? İnanıp salih ameller işleyenler için Rahman olan Allah gönüllere bir sevgi koyacaktır. İmanımız var, iyi işlerde yapmaya çalışıyoruz. Ameli salih üzere yaşamaya çalışıyoruz. İşte böyle kişilerin gönüllerine Allah sevgiyi kor. Var olan bu Rabbimizin gönlümüze yerleştirdiği bu sevgiyi efendim başkalarından kıskanmayalım. Bu sevgiyi hapsetmeyelim içimize. Çıkaralım. Sevdiğimizi hissettirelim. Karşı tarafa sevdiğimizi gösterelim. <clears throat> Ve şunu da unutmayalım. Sevmediğimiz, düşmanca davrandığımız kişilerin kalbine de Allah sevgi koyabilir. Yani seninle o sevmediğin kişinin arasına da bir sevgi köprüsü kurabilir Cenab-ı Hak. Bakınız, Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ola ki Allah sizinle içlerinden düşman olduğunuz kimseler arasında bir sevgi, bir yakınlık koyar. Olabilir. O halde düşmanlıkta ileri gitmeyelim. Köprüleri tamamen yıkmayalım. Ola ki Rabbimiz bir sevgi meydana getiriverir. Bakacak yüzümüz olsun. Konuşmaya yüzümüz kalsın, değil mi? Ve işte nebevi mesaj. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Sevgili Peygamberimiz böyle buyuruyor. Demek ki iman ve sevgi bir bütün. İkisi etle tırnak gibi birbirinden ayrılmıyor. O halde gelin sevginin alanını, dairesini genişletelim. Bütün müminleri sevmeye çalışalım. Onları kardeş olarak görelim. Sevgili Peygamberimiz buyururlar ki, müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine acımakta, merhamette ve birbirlerini koruma hususunda bir beden gibidirler. Bir vücut gibidirler. Vücudun bir uzvu, bir parçası hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşli bir hastalığa tutulurlar. Sevgili Peygamberimiz müminleri böyle görüyor, bir beden gibi görüyor. Öyleyse sağ el sol eli sever. Sevmek zorunda. Sol göz sağ gözünü sevmek zorunda. Birbirine düşman olamazlar. Zira hepsi aynı bedene hizmet ediyorlar, değil mi? Müminler de böyledir. Hazreti Mevlana der ki, sevgiden acılıklar tatlılaşır. Sevgiden bakırlar altın kesilir. Sevgiden tortulu bulanık sular arı duru su haline gelir. Sevgiden dertler şifa bulur. Sevgiden ölü dirilir. Sevgiden padişahlar kul olur. Ne güzel ifadeler, değil mi?
Yine Anadolu'yu Anadolu yapan değerlerimizden bir başkası da Yunus Emre'dir, Yunus'umuzdur. O da der ki, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Sevgili Peygamberimizin sevgiyle ilgili çok duaları var. Sevmekle ilgili, sevilmekle ilgili. Onlardan birini bu güzel günde, bayram gününde sizlerle paylaşmak isterim. Buyururlar ki, Ya Rabbi, senden sevgini, seni sevenlerin sevgisini ve senin sevgine ulaştıracak amelleri talep ediyorum. Ya Rabbi, senin sevgini bana kendimden, ailemden, malımdan ve soğuk sudan daha sevgili kıl. Allah sevgisi. Allah'ı sevenleri sevmek. Ne güzel sevmek değil mi efendim? Yine o güzeller güzeli buyurur ki, kişinin din kardeşine şevk ve muhabbetle, sevgiyle, iştiyakla bakması benim mescidimde, Mescid-i Nebi'de bir sene itikaf yapmasından daha hayırlıdır. Bir kişi düşünün. Medine'de Mescid-i Nebi'ye gitmiş, bir yıl kendini oraya kapatmış, itikaf yapıyor. Rabbi ile baş başa ibadet yapıyor. Bir başka kişiyi düşünün. O da kardeşlerine, din kardeşlerine düşmanlık yapmıyor. Sevgiyle yaklaşıyor. Gönüllerine giriyor. Bu kişi başkasını seven, onunla iletişim kuran kişi öbüründen diyor daha hayırlıdır. Sevgili Peygamberimiz öyle buyuruyor. Rivayetlere göre Yüce Rabbimiz Hazreti Musa'ya şöyle hitap etti, şöyle vahyetti. Ya Musa, benim için hangi ameli yaptın? Ya Rabbi, senin için namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim dedi Musa. Yüce Rabbimiz dedi ki, ya Musa, namaz senin içindir. Senin için bir delildir, yol göstericidir. Oruç senin için bir koruyucudur, kalkandır.
Verdiğin sadakalar senin için bir gölgedir. Mahşer gününde seni koruyacak onlar. Ve zekat, verdiğin zekatlar senin için bir nurdur, yol göstericidir. Seni karanlıklardan aydınlığa çıkarır. O halde bütün bunlar senin kendin içindir. Sen benim için ne yaptın ya Musa? Ve Musa aleyhisselam, Ya Rabbi ben bunu bilmiyorum. Sadece senin için olan amel hangisidir dedi. Rabbimiz buyurdu ki ya Musa, acaba benim bir dostumla dost oldun mu? Acaba benim yolumda bir düşmana, bana düşmanlık yapan bir düşmana düşman oldun mu? Bunun üzerine Musa aleyhisselam anladı ki amellerin en faziletlisi, en güzeli Allah için sevmektir, Allah için buğz etmektir. Evet kıymetli dostlar, gelin birbirimizi Allah için sevelim. Birine kızacaksak da yine Allah için, Allah'ı gücendirdiği için kızalım. Yine Allah sevgisini hak edenlerden bahseden hadisler var. Bir kutsi hadis. Yüce Allah bu kutsi hadiste şöyle buyuruyor. Sırf benim için birbirini seven, benim rızam için bir araya gelen, toplanan, benim için birbirini ziyaret eden ve sadece benim rızam için sadaka verip iyilik edenler, bunlar benim sevgimi hak ederler buyuruyor. Evet, kıymetli dostlar, Allah'ın rızasını hak edebilmemiz için birbirimizi sevmemiz gerekiyor. İyilik yapmamız gerekiyor. İşte bayram günleri bu güzel özellikleri yeşertmek için, canlandırmak için iyi bir fırsattır. Rabbimizin bize sunduğu büyük bir fırsattır, nimettir. Bunu en güzel şekilde değerlendirmeye çalışalım.
Bu barış günlerinde, bayram günleri barış günüdür. Sevgiyi hakim kılmaya, düşmanlıkları, sevgisizlikleri ortadan kaldıralım ve sevgiyi hakim kılmaya çalışalım. Efendim, tekrar bayramınızı canı gönülden tebrik ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, severek sevilerek kalın. Allah'a emanet olun efendim.